Örmekte olduğum bir yeleğim vardı. Onun kenarına nasıl biye çalışması yapabilirim diye düşünürken aklıma böyle bir teknik uygulamak geldi. Bunu hiçbir yerde görmedim. O yüzden de çok hoşuma gitti ve fikir de bana ait olunca içime de sinince sizlerle paylaşmak istedim. Şu an sizlerle bu biye çalışmasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben Tunus işi tekniğini kullandım burada ve düz Tunus işi tekniğini kullandım. Normalde bu yöntem şişle de 3 ilmek üzerinden yapılabilen bir teknik benim bildiğim. Ama ben bunu dediğim gibi Tunus işine uyarladım ve o şekilde sizlerle de böyle bir çalışma hazırladım. Şu an görmüş olduğunuz gibi ilmeklerimizi hem yeleğin kenarından hem de bu çıkarmış olduğumuz 3 tane ilmeğin içerisinden yaparak düz örgü tekniği yapıyoruz Tunus işiyle. Bu çalışmayı bu şekilde sizler de örgülerinizin kenarlarının düz bir şekilde ve de muntazam bir görüntüye sahip olmasını istediğiniz her örgünüzde kullanabilirsiniz. Videomuzu izleyerek bu metodu sizler de öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi bu tekniği hiçbir yerde görmedim ve ilk defa ben uyarladım. O yüzden çok da içime sindi. Çok da severek, beğenerek yaptım. Bu şekilde de yapılabiliyormuş demek. İlla 3 tane ilmeği şişte örerek bütün örgü üzerinde bu ağırlığı hissetmek çok zor. Şu an mesela koskoca bir yelek var önümde. O yüzden bunu bütün yeleğe adapte etmek de bir hayli zor olacaktı. Bakın böyle arkaya doğru da kıvrılabilen bir görüntüsü var yapmış olduğumuz biye çalışmasının. Bu kenardaki bütün kötü görüntüyü kamufle edebileceğimiz bir yöntem oldu.
Evet, gördüğünüz gibi çok da çabuk ilerleyen bir teknik oldu. Ben yeleğim boyunca bu tekniğimi yapacağım ve yeleğimi tamamlayacağım. Tamamlanmış haliyle de YouTube kanalımızda olacak. Aşama aşama sizlere video çektim. Bu bölümü ayrıca çekmek istedim. İnşallah sizlere faydalı bir video hazırlamışızdır. Sevgili kalın, örgülü kalın. Hoşça kalın.